Ali, nereye gidiyorsun? Neden bana haber vermiyorsun?
Sana ne Caroline? Sana ne? Gir içeri. Gir! Gir! Merhaba.
Merhaba.
Tanıdın mı beni?
Tanıdım.
Kimim ben?
Ali.
Ali ne?
Ali Kaptan.
Güzel, Ali Kaptan. Cemile geldi mi buraya? Senden bir şey istedi mi?
Gelmedi, vallahi gelmedi.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Vallahi söylemiyorum, gelmedi. Gelse de almam zaten. Bir şey yapmam.
Tamam. Aferin. Cemile?
Ali, işim gücüm var, seninle uğraşamam lütfen.
Cemile, Cemile. Bir şey soracağım.
Sor.
Nasılsın?
İyiyim. Bu muydu soracağım?
Cemile.
Ali bırak beni, geç kaldım. Hadi sen de işine gücüne git, bırak.
Ya iyi misin? Çocuğumuz nasıl? Korkuyorum onun için. Bak Cemile, ben Caroline'i terk ettim. Ayrıldım ondan. Senin için, çocuğumuz için.
Demek Caroline'i terk ettin.
Evet.
Benim için. Çocuğumuz için.
Evet.
O zaman kapının önünde durup bizi seyreden kadın kim?
Ya sen ne çıktın dışarı? Girsene içeri.
Sen yine Cemile peşinde? Senin kafa taş gibi Ali. Anlamıyor, görmüyor. Sen Cemile seni istemiyor.
Ya gir içeri, geleceğim şimdi oraya. Gir.
Hoş geldin Cemile.
Hoş bulduk.
İzin almışsın.
Yani çok mühim bir şey olmasaydı inanın bu yola başvurmazdım.
Neyse artık beni ilgilendirmez.
Niye?
Sabahleyin büyük patron aradı. Hikmet Karcı. Artık burada çalışmayacakmışım.
Seni işten mi çıkardı?
Ay yok canım, tayin etti İzmit'teki fabrikaya. Maaşıma zam da yaptı. Lojman da verdi. Ben memnunum.
İyi.
Neyse, sen git işini gücünü hallet. Dönüp işe başladığın zaman ben de buradaki işleri yeni ustabaşına teslim edip İzmit'teki görevime başlayacağım.
Kim oldu yeni ustabaşı?
Sen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.